Musa aleyhisselamdan. Hani peygamber kıssaları vardır. Bunlar öyle güzel kıssalar ki insanın hatırında kalır bunlar. Yani normal söz söylesen hatırından çıkar ama bu kıssalar her zaman size örnek olur. Arkadaşlar, Tur-i Sina'ya giderken Musa aleyhisselam yani Allahu Teala'nın huzurundan emirler alacak ümmetine anlatmak için. Giderken yolda bir tanesi önünü keser, bir köylü. Der ki ya Musa, nereye gidersin? Benim bir müşkülüm var. O da der ki Rabbimden emirler alacağım. Onu beklerim, onun yoluna giderim, onun yolunu gözetirim. Yönüm o tarafa der yani. Der ki Rabbinle görüşürsen ne olur benim bir derdim var, onu da söyle der. Benim bir komşum var, bana zulmeder. Kahrını artık çekemez oldum. Efendim bu daha çok yaşayacak mı der ya, bunun ömrü daha çok mu der. Ben bunun kahrını daha çok çekecek miyim der ya. Ne olur Rabbimden bana hayırlı bir haber getir der. Dayanamıyorum artık der. Bunun üzerine Musa aleyhisselam Allahu Teala'nın huzuruna çıktığında der ki ya Rabbi, böyle böyle bir kuluyum da bir münacatı var. Efendim derdi sıkıntısı buymuş der. Bir komşusundan zulüm görürmüş. Diyor ki bunun ömrü daha çok mu? Rabbim bana bir müjde versin, bir haber versin. Daha çok çekecek miyim bu sıkıntıyı diyor. Bunun üzerine Musa Aleyhisselam'a Allahu Teala nidada bulunur. Der ki ya Musa, söyle o kuluma daha bin yıl yaşayacaktır. Yani onun çilesi daha bir bin yıl devam edecektir. Musa Aleyhisselam gelirken adam Musa Aleyhisselam'ı yolda bekliyor. Yolda bekliyor. Der ki ya Musa, bana hayırlı bir haber getirdin mi? Der ki Musa Aleyhisselam, vallahi Rabbimle görüştüm. Senin münacatı söyledim sıkıntını. E ne dedi Rabbim benim işime? Dedi ki söyle o kuluma sabrına devam etsin, daha bin yıl onun ömrü var. Kahrını çekecek. Hayda. Adam der ki o, o, o kul, o güzel insan der ki Rabbim böyle mi dedidir? Böyle dedidir Musa Aleyhisselam. Başım gözüm üstüne der yani. Hasbinallahi ve nimel vekil, nimel mevla ve nimel nasir. Allah vekildir der. O öyle dediyse öyledir der. Yani demez ki yahu ben daha bunu çekecek miyim? Demez ki bu da daha ölmedi. Demez ki bunun kahrı bu kadar efendim zor. Niye Rabbim bu imtihanı bana verdi demez de nedir? Allah vekildir. O hakkımda öyle lütfettiyse öyledir der. Yani kahrı da hoş, lütfu da hoştur der. Efendim bunun üzerine Musa Aleyhisselam yoluna devam eder. Bir köye geldiğinde efendim o geçtiği köyden bir duman tüter köyden. Şimdi eskiden böyle önemli bir cenaze falan olduğunda işte şimdiki gibi telefon falan yok. E, ateş yakarlarmış. Köylerin höyükleri olurmuş. Definecilerin şimdi kazdığı höyüklerin çoğu arkadaşlar haberleşme höyüğü. Yani onun üzerinde ateş yakıyorlar. O köy, o köy orada bir büyük olay olduğundan efendim haberdar oluyor. Bu yani amaç o yani oradaki. Efendim şimdi <laughs> defineciler üzülmesinler. Allah başka yerden versin rızıklarını. Efendim derler ki Musa Aleyhisselam'a vallahi senin geldiğin köyde bir cenaze var derler yani. E gidelim defnedelim der o da. Beraber dönerler, varırlar. Varırlar ki Allahu Teala'nın bin yıl ömrü var dediği adam bir günde ölmüş. Ya Musa Aleyhisselam bu işe çok şaşırır. Der ki Rabbim buna böyle dedi. Ya ben yanlış anladım. Ya ben anlamadım. Tekrar Allahu Teala'nın huzuruna çıktığında ya Rabbi bu meseleyi ben anlamadım. Ben mi anlatamadım? Ben mi anlamadım? Bu, bunun hikmeti neydi? Bu adam öldü der yani. Hani senin bin yıl ömrü var dediğim. Allahu Teala buyurur ki ya Musa, o kulum beni vekil tuttu ya, dedi ya Rabbimden geldiyse başım üstüne dedi ya, Allah vekildir dedi ya, ben de onun çilesini bitirdim der. Ya şimdi işte arkadaşlar her imtihan bir kemale ermek içindir. Bunu unutmayın. Sabrettiğinizde, şükrettiğinizde, tahammül ettiğinizde efendim sizi bir kemalet bekler. Sizi bir olgunluk bekler. Sizi bir tecrübe almış bir efendim tecrübeli bir makam bekler. O çileye sabrettiğinizde, o makama ulaştığınızda bilin ki o çile bitecektir yani. Mesela işte yaşlılara, yaşlılara evlatları sabredemez bazen. İşte kaprisli olurlar, anlamazlar, unuturlar, evde durmazlar. Söylediğini birkaç defa söylettirirler. Evlat sabredemez. Evlat sabredemez. Gelin sabredemez. Bir sabretse bir sabredemez. Efendim o evlat öteki evladın üstüne atar o baksın diye. O evlat öbürünün üstüne gönderir o baksın diye falan. Şimdi normalde o, o yaşlı ana ya da baba on yıl kahrını çekeceksin. En fazla yani. on yıl kahrını çekeceksin. on yıl sonunda seni bir makam bekliyor. Aslında günahlarının tüm kefaret olmuş olacak, affedilmiş olacak. Belki sen cenneti kazanacaksın. Belki Musa Aleyhisselam'a komşu olacaksın. Öyle ya. Bir makam var. Ama o makama azıcık tahammül edip de beklemez, ona sabretmez ki o makama ulaşsın. Yani o ihtiyara, o yaşlıya baksa, sabretse, efendim hizmet etse, Ee, on yıl değil, üç yılda vefat ediyor, dört yılda vefat ediyor kimisi. Yani onun için belki cenneti kazanacak. Genç, gençliğinde işlediği hatalar, kusurlar o yaşlıya baktığından dolayı affolunacak. Bir sürü yapamadığı ibadetleri Allahu Teala belki o amelden dolayı görmeyecek. Diyecek ki affettim diyecek belki de. Ama sabırsızlığından o makamı kazanamaz. Cennet makamını kazanamaz. Allah kazananlardan eylesin inşallah Teala. Arkadaşlar Allah bizleri sabır ehli eylesin. Allah bizi şükredenlerden eylesin. Allah bizi her şartta, ilim geldiğinde, zenginlik geldiğinde, yokluk geldiğinde, yani fakirlik geldiğinde, efendim hastalık geldiğinde, sıkıntı geldiğinde, her halükarda kendine şükredenlerden bulsun bizi inşallah Teala. Sabredenlerden bulsun, şükredenlerden bulsun. Şimdi sabretmek deyince arkadaşlar şu konuyu da söyleyeyim. Bir olay olur. Başınıza bir iş gelir. Evlatla bir iş gelir, aileyle bir iş gelir, bir cenazeniz olur. Sukut edip de içinizden isyan etmek, sabretmek değil. Yani sukut ediyor, seslenmiyor, insanlar bakıyor kendisine diye. Ama içinden isyan ediyor. Ya diyor işte ne olacak şimdi diyor. Adam da bir sürü borcunu bize bıraktı diyor. Bilmem ne diyor. Yani kendi dünyasında bir dövüş içerisinde, kavga içerisinde ama dışarıda insanlar ya bu iyi adammış desin diye, sabırlı adammış desin diye sukut ediyor. Bu değil sabretmek. Sabretmek şükretmektir. Bunu unutmayın. Yani dışın neyse içinde de aynı şükrü, aynı sabrı göstermektir. Yani kalbinde, gönlünde, e, iç aleminde Ya Rabbi senden geldiyse başım gözüm üstüne diyebilmektir. Senden geldiyse senin kahrın da hoş, lütfun da hoş diyebilmektir. Senden gelen her hale razıyım diyebilmek sabretmektir. Allah böyle sabredenlerden eylesin inşallah Teala bizleri. Varlıkta da, ilimde de, alimlikte de, yoklukta da hepsinde inşallah Rabbim kendine şükredenlerden bulsun bizleri inşallah Teala. Bizleri iman ile amel edenlerden eylesin. Her şartta iman ile efendim yol alanlardan eylesin. İman ile hareket edenlerden eylesin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.